Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün tavşan kardeşle civciv kardeşin afoş anne oluyor ve onları mama yedirecek, altını temizleyecek. Gel buradan gel bir daha. Aa, tavşan kardeş ağlıyor. Gece lambası tavşan kardeş ağlıyor. Afoş altını temizle. Hayır hayır öyle değil. Gel ilk önce altını temizleyeceksin. Aa tavşan kardeş sen altını mı yaptın ya? Evet arkadaşlar tavşan kardeş altına yapmış görünüyor. Ah Afoş baktı altına. Şimdi altını temizleyecek bakalım Afoş düzgün bir şekilde temizleyecek mi? İşte bebek bezimiz. Ağlama ağlama. Kız ağlama ağlama. İnge diyor İnge.
Benim altımı değiştirir misiniz lütfen, bana yardım eder misiniz?
Lütfen bana yardım eder misiniz? E hadi sen temizlemeyecek misin altını? İnga inga diyeceğini altını temizlesen daha güzel olmaz mı? İngacı. İngacı. Evet altını temizledi Afoş. Çok güzel bir şekilde. Şöyle saralım. Evet. Afoş şimdi altını temizliyoruz. Evet arkadaşlar. Afoş şu anda altını temizliyor. Evet bebek kardeşimizin altını temizliyoruz. Şu an tavşan kardeş. Afoş sen bunu yaparsın işte, hadi yap. Tamam altını temizledik diyelim. Evet. Çok güzel bir şekilde temizledik arkadaşlar. Şimdi Afoş çabuk bunu sıcak bir sıcaklaştır. Fırına ver gel hadi. İçeride bak, evin içerisine gir, orada fırına ver. Ferde gel hadi çabuk. De ki fırını şunu biraz ısıtın arkadaşlar de ki. Evet tavşan kardeşimiz burada ağrıya duruyor. Afoş onun emziğini götürdü fırına, biraz ısıtacak. Çünkü arkadaşlar süt biraz sıcak içilir değil mi? Soğuk içilmez.
Sıcak.
Evet şimdi geldi Afoş. Merhaba Afoş, hoş geldin. Ne yapacaksın? Ağzının tam şurasına tut. Evet. Hayır biraz tut öyle, hemen şey yapma. İnge, inge, inge. Evet. Hadi şimdi uyut, salla. Dandini dandini dandanayı söyle şimdi. Şöyle salla. Evet yastık. Yastık getir bir tane. Bir tane yastık getir Afoş.
Yastığı getir ki kafası acımasın. Aha, oradaki yastığını getir. Evet arkadaşlar, birazdan tavşan kardeşi yedirdik, içirdik. Şimdi dandini dandini dastana, danalar girdi bostana. Bostancı danalar, danalar girmez bostana şarkısını söyleyerek. <laughs> Evet arkadaşlar, Afoş şu anda çok mutlu. Hadi Afoş, hadi gel bak, bebeklerin daha sarı civciv kardeşimiz var. Onu uyutacağız, onu altını temizleyeceğiz. Hadi otur, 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 otur kızım. Şuraya kızım, aşkım buraya. Hadi. Evet. Getir tavşan kardeşine.
Yaş, yaş, şöyle, şöyle.
Tamam hadi. Evet arkadaşlar, tavşan kardeş yattı.
Dandini dandini dastana, danana demiş postana da işte.
Hayır hayır, bunu da koy böyle.
Ya baba.
Evet. Evet.
Oh.
Tamam, şimdi bir daha.
Dandini dandini dastana, danana demiş postana. E, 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 e.
E e e e. Go bostancı. Danayı. Tamam tamam hadi. Hadi bu uyudu aşkım, götür onu, götür. Çabuk yatağına götür. Güzelce uyut, çabuk koş. Yorganı da üstüne örtmeyi unutma. Hayır onu da koy arabana. Arabanın içine koy. Evet. Arabanın. Şimdi sarı civciv kardeşimiz geliyor arkadaşlar. Evet, Afoş şu anda sarı civcivi. Hayır hayır, getir. Onu da altını temizleyeceğiz. Getir. Getir hele, getir. Ne ettin? Kız ne ettin sen, ne ettin? Evet, altını temizleyelim. Sarı civciv kardeşimiz ağlıyor arkadaşlar. Altını temizlemek zorundayız, tamam mı?
Altını temizledik.
Güzel kızım, bal kızım, baldan tatlı kızım.
Bak.
Evet.
Değiştik.
Değiştik arkadaşlar. Şimdi Afoş yemeğini yedirecek.
Şimdi bir boyalım.
Afoş annemiz yemeğini yediriyor. Hayırlı yaşa. Hayırlı yaşa.
Başta bir süt yemek istiyorum.
Evet, evet. Evet, şimdi dandini dandini dastana, danalar girdi bostana şarkısını söyleyeceğiz. Ninniyi söyleyerek Afoş civciv kardeşi uyutacak. Evet, bakalım nasıl olacak. Hey hey, nasıl olacak? Bakalım bakalım nasıl olacak? Hey hey, nasıl olacak? Bakalım bakalım nasıl olacak? Hadi söyle.
Dandini dandini dastana, danana demiş Pozana.
İnge, inge diyor. Afoş bir daha acıkmış olabilir mi? Çabuk. Hadi bakın.
Meme yeter.
<laughs> Kızım öyle değil. <laughs> Senin bana yok. Şş, çok ayıp. Bununla ver. Biberonla. Arkadaşlar annemiz yeni kardeş geldi Afoş'a. Ondan gördüğü için öyle bir hareket yapıyor.
Şimdi yeter olmadı yek.
Evet yeter arkadaşlar yeter. Ey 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 ey.
Şimdi uyusun.
Uyuyoruz arkadaşlar. Sessiz olun, tamam mı? Evet. Şimdi civciv kardeşin yanına geliyoruz. Tavşan kardeş yorgan üstü örtmeyecek misin Afoş?
Ben geldim.
Bunlar.
Hoş geldiniz.
Aa, Hello Kitty merhaba. Nasılsın? Evet arkadaşlar civciv kardeşlerimizi civcivle tavşan kardeşimiz böyle oturdu uyuyor.
Ben de yatmak isteyim sizin evinizde.
O da mı yatmak istiyormuş? Ama arkadaşlarımızın üstünü örtmeyelim mi şimdi biz? Al üstünü ört Afoş, al al.
Ben de uyuyayım.
Al kız üstünü ört. Kız üstünü ört, çok üşüdüler çok.
Tamam.
Gece üstlerini açabilirler mi? Dikkat edelim ona, tamam mı?
Tamam.
Hey Afoş tamam mı? Hey hey. Evet orada bir tane kuzu kardeş gördü Afoş. Kuzu kardeşi de. Evet civcivle tavşan kardeşin hikayesi gibi oldu bu. Ama onlar yalnız uyumuyor. Afoş tek başına uyutmamaya kararlı. Tamam mı arkadaşlar? Bebeklerin evet. İnge, İnge. Afoş çabuk gel, tavşan kardeş ağlıyor. Hadi biberonu ver bakalım. Evet.
Bu senin biberonun.
İnge, İnge. Diğer kardeşimize de verelim biberon.
İnga.
<laughs> Kardeşin de ağlıyor Afoş. Hayır, hayır. Aa, aa. Hayır, hayır, hayır.
Yumuz bayı, yumuz bayı.
Kızım o Yunus balığı mı? Bir bak bakayım Yunus balığı mı?
Yunus bayı.
O köpek balığı. Köpek balığıyla Yunus balığı bir olur mu hiç?
Bu da Yunus bayı.
Ay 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 köpek balığı beni ısırdı arkadaşlar.
Ben ışığı kapatın.
Işığı kapatın da. Işığı kapatsak bir şey değişmeyecek. Evet arkadaşlar Afoş da uykusu geldi şu anda. Annemiz de yanına uyandığına göre evet arkadaşlarımız yatıyor. Bebeklerimiz yatıyor. Hello Kitty'miz yatıyor. Bir de evet sabah oldu. Afoş tekrardan biberonlarla arkadaşlarımıza su yemeğini yedirecek.
Hayır, bütün yemek zamanı, kahvaltı zamanı.
Evet.
Hadi o biberonu bırakın bakayım.
Hayır onlar bebek, onlar bırakamaz. İnga, inga, inga diyor.
Tamam, ben ona Yemek yapmayı dedim.
Evet arkadaşlar, karınlarını doyurduk, altlarını temizledik. Gördüğünüz gibi Afoş her şeyi yaptı. Şu anda da bitirdik.
Şimdi pinkiye zamanı.
Evet, şimdi videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi.
Hayır, önce kapatmayın.
Tamam, evet, söyle, kanalımıza abone olmayı de ki.
Ya kapatmayın.
Kızım ama artık yani bizim amacımız şu anda bu kardeşlerimizi, tavşan ve civciv kardeşimizin altını temizleyip sütünü vermek, daha sonrasında Dandini Dandini Dastana'yı söyleyip uyutmaktı. Ve biz buna başarılı olduk. Kanalımıza abone olmayı arkadaşlar, videolarımızı beğenmeyi unutmayın, tamam mı? Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.